Hmm. Tiridine, tiridine, tiridine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım dediğimiz o meşhur tirit aslında başlı başına bir hazine. Yeni kitabımızda çıkacak olan kitabımızda tiritler bölümünde bir sürü böyle efsane tirit tarifimiz var. Ben bir taraftan işte Kastamonu tridiyle meşhurdur. Bir taraftan da benim Nevşehirli olarak komşum olan Kayseri'nin tridi de bu tarif. Ve aslında tirit nedir diye baktığımızda kuru bir hamurun lezzetli bir etin veya başka bir şeyin suyuyla ıslanıp ondan sonra lezzetli bir hale gelmesi. Bu bakımdan İskender kebap, yoğurtlu kebap dediğimiz kebapların böyle bayılmamızın sebebi aslında bu tiridin bir taraftan da mucizesi gibi. Tiridi böyle bir Anadolu yemeği ve böyle çok fazla bir misafir geldiğinde çıkaramayacağımız bir şey gibi düşünmeyin. Böyle sunduğunuzda inanılmaz güzel gözüken, çok pahalı bir restoranda da yiyebileceğiniz bir yemek gibi de gözüküyor. Bunu da ne olur unutmayın. Tavukla yapabildiğimiz bu efsane görünen tarifi şu an size detayıyla vermek istiyorum. Hazırsak başlayalım. Önce tabii ki bir eti haşlamamız lazım. Bu ne? Bu konuda şu an bu bir kalçalı tavuk. Soğan koyuyoruz. Tavuğun o ağır kokusunu birazcık alsın diye. Karabiber koyuyoruz, tuz koyuyoruz ve tabii ki su koyuyoruz. Ve onu düdüklüde artık tavuklar kolay piştiği için yirmi dakikada pişirebiliyoruz. Gezen tavuksa yirmi beş otuz otuz beş dakika olabilir bu. Ondan sonra düdüklüden tavukları çıkarıyoruz. Suyunu ayırıyoruz, kendisini ayırıyoruz. Birazcık böyle hafif buharı çıktıktan sonra güzel güzel didiyoruz. Çatalla bir ucundan tutup öbüründen gitmekteki o detay da önemli. O lif lif olması önemli. Çok uzun pişerse o lif lif olmaz, iyice sünüyor. Az pişerse de kendini bırakmaz. O yüzden hani o doğru pişimi de ayarlamak zaman içerisinde çok sizde de otomatikleşmiş bir şey olacaktır. Bir kaseye yoğurt koyuyoruz. O yoğurdu ezilmiş sarımsak, birazcık tuz ve de o lezzetli tavuğun suyundan ekleyerek hem ılıştırmış oluyoruz hem böyle lezzetlendirmiş oluyoruz. Burada yoğurdu çırpmak önemli. Yoğurt hani kendi suyuyla da ayrılan bir şey ya. Çırpmayla beraber içindeki yağ ve suyu aslında birbirine, hani emigülatör var ya, kutunun arkasında emigülatörler diyoruz ya. Bağlama. O bağlama şeyini doğaldan yapma. Suyun etrafına yağlar geliyor falan. Onunla ilgili mayonez videomuz var. Ona gidebilirsiniz. Çok iyidir. Gelelim bunun ekmeğine. Kastamonu'da Devrekani'deki ince bir yufkaydı. Yani normal yufkanın bir tık daha kalınıydı. Bundaysa lavaş kullanıyoruz. Biraz daha kalın. Ondan sonra bu lavaşları işte iki iki buçuk santim gibi ince şeritler halinde kesiyoruz. Bunları böyle rulo yapıyoruz. Çok güzel gözüküyor. Bunun başka bir tarafı yine Kastamonu taraflarına baktığımızda Karadeniz silör, siron gibi farklı isimlere gelirken aslında ruloları tık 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 koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Ondan sonra üzerine kepçeyle tavuk suyunu gezdiriyoruz. Bu bir taraftan olurken bir tavada birazcık tereyağında o dittiğimiz tavukları Bir çıtırdatıyoruz, lezzetini arttırıyoruz, Maillard reaksiyonu yapıyoruz, arada kahverengilikler gelsin istiyoruz. Klasikte her zaman yapılmıyor ama biz bunu Refika'nın mutfağı olarak yapıyoruz. Burada da tekrar bir tuz istiyor ve tekrar bir karabiber koyduk. Ekmeklerimiz ıslandı, tavuklarımız üstüne geldi. İsterseniz sade kalabilir, isterseniz de onun üzerine bir daha su koyabilirsiniz. Ama ben böyle hafif tane kalmasını seviyorum galiba. Öyle üstüne koyuyoruz. Üzerine de o sarımsaklı tavuk suyuyla ılışmış yoğurdu da eklediğimiz zaman üstüne bir de yağ yakmamız lazım. Tereyağımızı koyduk, pul biberimizi koyduk, köpürttük, cos diye üstüne koyduk mu tiridimiz hazır. Hazır tiritten bahsetmişken aslında size bu kitabın hikayesinden de minicik bahsetmek istiyorum. Yıllar yıllar evvel şöyle size ilk bir göstereyim bakın içindekileri. Bir okula gittiğimde, üniversiteydi aslında, gastronomi üniversitesi, insanlara tirit nedir diye sordum. Kimseden böyle ses çıkmadı bu yedi sekiz dokuz sene evvel falan. Ondan sonra benmari nedir deyince herkesin elleri kalktı. Yani bir Fransız tekniği bu kadar ezbere bilinirken bizim Anadolu mutfağından olan bir teknik, Anadolu yemeği olan tiridin bir şarkının içerisinde geçmesi haricinde başka bir bilgisinin olmaması beni çok üzmüştü. Ve Türk mutfağı teknikleri, yani mutfağımızı teknikler üzerinden anlatma gazı da bana buradan geldi. Bizim mutfağımız dünyanın en kıymetli, en özel mutfaklarından biri. Biz de bence dünyanın en özel insanlarındanız. Ruhumuzla, kalbimizle, iyiliğimizle. Dolayısıyla hak ettiğimiz yerler olduğunu düşünüyorum ve hep beraber sizlerin de desteğiyle bunu dünyaya anlatmamız gerekiyor. Onun için bu videoyu izleyerek, beğeni yaparak, aşağı yorum yaparak desteklerinizi verirseniz vallahi çok mutlu oluruz ki hepimiz inandığımız, kendimizi gördüğümüz, hak ettiğimiz güzel şeylere birazcık daha yakınlaşalım.